Hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A'da banka soyacağız. Lester'ın görevlerinden bir tanesi bu. Ya tabi gerçi Marvel Spider-Man'de banka soyanları engelledikten sonra G T A'da banka soymak biraz ironik oluyor ama. Hadi bakalım. <coughs> Ali araç nasıl?
Güzel. Süper.
Kız gelmiş bana diyor ki bab çiki bab bab ben Supra'yım. <laughs> Hayır. Takla mı? Gerçi ne taklası? Şimdi Lester'ın mekanına doğru gidiyoruz. Lester'ın fabrikasına doğru. Oradan bir tane araç alacağız. Onunla soyacağız bankayı. Hayır. Allah. Hayır. Araba. Ve eğer bu soygunu başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsek arcade alacağım ve <clears throat> gazino soygunu yapacağız. Dur. Oğlum dur, götür götürürdüm ben seni. Dur bir dakika, aracı göndereyim de. Ali in in kanka, in araçtan. Ha dur, sen süremiyor musun?
Yok ben süremem.
Ha, tamam. Kanka ben gidiyorum, sen de şu hack'i yapmaya çalış. Geldi mi hack?
Hemen bakayım. Oo zormuş oğlum.
Çok zor. Arkadaşlar biz bunu dün yapmaya çalıştık da bu soygunu Ali ile birlikte olmadı. Sonradan da Ali'nin çıkması gerektiğinden dolayı yapamadık. Bugün tekrardan deniyoruz. Eğer olsaydı atacaktım zaten o videoyu.
Aa yaptım lan.
Kanka üç aşamadan oluşuyor. İkincisi çok zor. Abi ikinciye eğer geçersen zaten şey basit. üç de basit. üçte sadece fazla dolandırıyor abi. İkinci çok zor ama. İkincisi de ikincisinde normalde değmeyen yerlerden şey oluyor. De değmiş sayıyor oyun.
Ah be.
Ali valla beklediğimden daha sabırlı çıktın. Ya biz dün ben şeydim. Hackerlığı ben yapmaya çalışıyordum dün. İşte tam yapıyorduk. Ali'nin bir iş çıktığından dolayı yapamadık. Şimdi Ali denemek istedi. Ali yapıyor.
De tamam. O lan. Oradan başlıyormuş.
Yaptın mı sen üçü? Abi ikiyi.
Geçtim şu an.
İki, ikiyi geçtin mi?
Evet.
Oğlum sen profesyonel hackermışsın. Üç basit ya. Şeyden daha basit. ikiden daha basit üç.
Hayır ya abi kenarda çarptım.
Sonda mı çarptın? O biz, o bende de olmuştu ya. Dün.
Çok gıcık o şey oluyorum ha. Sonda çarpınca.
Ben dolanıyorum biraz daha arabayla. Sen yapana kadar iyi ki.
Dolan abi. Abi.
Kanka yaparsın. Sakince yapmaya çalış.
Öyle yapmış.
Drift atmaya çalışacaktım da olmadı.
E?
Ya
Hayır ya abi.
Ali dur ben sallanmayayım belki etkiliyordur falan. Ben medeni insanlar gibi abi.
Bu arada kanka her drift attığında kumanda titriyor ha.
Harbi mi?
Evet. Şu an bak titredi.
Tamam dur atmıyorum o zaman drift. <coughs> Oğlum direkt şuradan kasaya giriş yok mu?
Oğlum. Eklememiz lazım illa. Kapıyı yani kapı bile açılmıyor.
Oğlum yok yok şey. Hmm. Eğer he- kanka eğer hack yapmazsan abi bankada bir tane gizli tuş varmış soygunlara şey. Soygunlara güvenlik olarak. O abi şey ona basıyormuş oradaki şey. Şu kapı şu parayı veren var ya hani.
Biliyorum biliyorum polis çağırıyor öyle.
Ha, oradan direkt alarmları çalıyor işte. Polise şey gönderiyor, mesaj falan gönderiyor. Alttaki tuştan.
E, e, hadi. Yes be yaptım.
Yaptın mı?
Evet dur.
E tamam da
Oha bu ne lan? Ha sisteme ekledim.
bitti mi iş?
Tamamdır abi. Let's go.
Dur bir dakika. Dur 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 dur. Arabaya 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 arabaya.
Nedense ben de üçüncüsünde birazcık takıldım.
Dur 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 giriyoruz şimdi. Gir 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 sen gir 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 gir.
Aktif, aktifleştiriyorum şeyi. Ha? Kapı açıldı. Bankın kapısını açtım dur.
Yok yok sen, sen mi açtın?
Evet. Maskeyi tak maskeyi tak. Abi.
Gir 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 gir. Dur bekle dur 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 girme direkt. Susturuculu pistol tamam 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 tamam. Kameralara vur kameralara vur hemen.
Kanka arkanda bir tane kamera patladı.
Tamam vur sen kameralara vur Ali kameralara vur.
Tamam vuruyorum.
Susturuculu silahın yok mu?
Yok.
Hızlı ol.
Abi ben bankaya girdim.
Gir gir abi hemen al şeyi.
Patlatıyorum içerideki.
Gir al hemen. Silahla sıkmasan mı?
Oğlum kameraları patlatıyorum.
Kamera var mı içeride?
Evet. İçeride var şeyde var. Abi en zor bölgeye geldik galiba.
Dur abi ben şöyle bir tane sticky bomb alayım mı?
Nasıl istiyorsan.
Atayım mı?
Dur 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 dur.
Ali hızlı ol seri.
Biraz uzun sürecek bu arada dur.
Eğer ben bunlara bakmazsam polis çağırıyor çünkü bunlar.
Sen bak abi onlara full bak. Açıyorum şu an. Yavaş yavaş açılıyor çünkü şeyin makinenin motoru ısınıyor gibi. Motor mudur nedir?
Kanka motoru ısındırmadan yapacaksın işte onu.
Tamamdır, açıyorum yavaş yavaş. Birinci kilit açıldı. Of. Fazla şey yaptım.
Hızlı hızlı.
Neyse daha açık açık. Gitti. Bir açıyorum.
Ali hadi oğlum, zorlaşmaya başladı. Her saniye düşüyor şey invitation. O invitation diye bir şey var abi, o sıfıra vardığında polis çağırıyor bunlar.
Tamamdır abi, açtım. Alın.
Al birinci parayı, birinci, birinci altın al, birinci altın al.
E lan abi bir şey gelmedi lan.
Koş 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 koş. Kaç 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 kaç.
Geliyor.
Hemen gel, hemen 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 hemen.
Lan. Bas.
Tamam abi şimdi <clears throat> abi bir tane helikopter bizi mıknatısla alacak abi. Sabah videosunu izlemiştim bunu.
Oo. Abi lastikleri sıkayım mı polislerin?
Şey şey oğlum araba.
Arkada.
Ali arkadan sık. Ali sen arkadakileri sık. Ali arkadakileri sık.
Arkadakileri sıkamıyorum işte ya.
Ta takip et. Kanka en arkaya döndüğünde sıkabiliyorsun. En arkaya döndüğünde sıkabiliyorsun.
Ha tamam. Lastikleri patlatacağım.
Hadi şu, şu aradan. Ah be.
Oğlum şey yapamıyorum. Vuramıyorum hala.
Ha helikopter göründü. Helikopter göründü. Kargo Baba gideceğiz. Helikoptere gideceğiz. Bizi alması lazım abi mıknatısla.
Hadi abi hadi. Yavaşla abi. Hadi abi.
Hah aldı, tamam tamam bittim.
Oh. Yes.
Kargo Baba hadi. Hah tamam bitti. Hadi. Güzel güzel.
Tamam. Let's go.
Lester'a pay vereceğiz şimdi soygundan.
Daddy's out drinking.
Aa, bu yaşlı.
Evet abicim. Yaşlı adam o. Kuzey de yanımda.
Aa.
Bu görev bitti.
Aha geçtik.
Oo.
Oğlum ben nasıl platinyumum bu arada?
Doğru tamam.
yüzde otuz şey. Edit challenge. Biraz daha artması lazım bu şeyin. E paranın artması ne? Ha.
Oo.
Kaç verdi sana?
on sekiz bin.
on sekiz bin mi?
Evet.
yüz seksen bin olmasın o?
Ay yüz seksen bin işte.
Oğlum bana çünkü üç yüz <clears throat> üç yüz otuz bin falan verdi bana.
Oha lan.
Kanka platinyumum ya.
Aa evet doğru. E abi beyaz ekran. Ha doğru. Of şarap.
Ha bitti. Lester'ın görevleri bitti mi acaba? İnşallah Lester görevleri bitmiştir.
Aha. Of. Bayağı bir para oldu.
İnşallah bitmiştir. Dur bekle bir dakika. Bakıyorum abi, alabiliyor muyum şu anda arcade'i? Bu arada bu Lester görevi...
Arcade'de bende da.
Dur dur öyle değil. Le Lester'ı görevlerini bitirdiğimiz zaman arcade alabiliyoruz ama daha gelmedi arcade. Gel devam. Lester'a devam.
Tamam gel. Bin. Evine gideceğiz. Gel gel oğlum.
Evet bu Evet bu videoluktan da bu kadar. Ali ne yapıyorsun kardeşim? <coughs> Evet kendinize iyi bakın. Bir birazdan da <coughs>
Ölmüş işte ya.
kanka dur bir dakika. Bu arada benim eve değil. Ve birazdan da görev videosunu yüklerim. Haydi görüşürüz.